Bir tek ben kalmıştım Temu'dan alışveriş yapmayan ve ben de yaptım. İlk olarak kıyafetlerle başlayabiliriz. Bu arada ben tabii ki açıp baktım hepsine ve denedim. Farklı ürünler bulur muyum diyerek yola çıktım. Metal bir tokası var ortasında. Şurası açık. Görselini zaten buraya eklerim. Bu senenin rengi sarı olunca ben de sarı bir üst almak istedim. Sarıyı kendime çok yakıştırmam. Rengi pek istediğim gibi gelmedi. Sizce yakıştı mı? Hayır. Maalesef ki bir arkadaşıma vermeyi düşünüyorum. Bikinilerin üstüne giyerim diye çizgili bir üst aldım. Beyaz ketenlerin üstüne çok tatlı olacağını düşünerek aldım ve sırtı açık bunun. Bunu kesin giyerim ben. Doğrusu bu alışverişe farklı bikini bulurum belki diye, bikini alışverişi yaparım diye çıkmıştım. Ama tek aldığım bikini bu. 4 parçalık bir set bu. Bikini üstü, bikini altı. Yani genelde çok açık oluyorlar ama gayet iyi. Ve pareolarımız. Çok benlikler mi emin değilim. Geçen sene sorsanız beğenmezdim. Almış olmak için aldığımı itiraf etmek istiyorum. Bir sürü takı almışım. Bunlar çok sevimli. Yaz temalı. Şuna bayıldım. Şu bilekliklerden aldım. Bunun hem altın hem gümüş rengini aldım. Çok fazla altın yüzüğüm var ama gümüş yüzüğüm yoktu. Birkaç tanesini göstereyim. Leoparlı bir kolye var. Ucunda deniz yıldızı var. Bunu çok beğendim. Çiçekli tokalardan aldım. Renklerini de çok beğenince almak istedim. Bir üstümüz daha var. Mankendeki fotoğrafını koyarım. Son kılıfımız var. Vantuzu kendine yapışık. Bunu anneme aldım. Bence farklı. Bu gösterdiklerim dışında birkaç tane daha takımız var. Bu güneşli olan. Bir de iyi kafa almıştım yine yaz temalı. Gösteremiyorum ama bu kırık geldi. Tek sanırım defolu gelen ürün buydu. Bunu atlamışım. Plaj çantası. Bu sezonun rengi diye alınan bir <laughs> sarı çanta. Üstündeki yazı koyu yeşil. Çok kaliteli değil. Bu şekildeydi benim alışverişim. Bu arada Shein'den de bir alışveriş yaptım. Belki onu da paylaşırım burada. Oradaki parçalar için aşırı heyecanlıyım. İzlediyseniz eğer çok teşekkür ederim.